İçin önce güzel bir çiçek takdim edelim.
Eyvallah.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Eyvallah.
Başkanım buradayız.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sayın Başkan aday adayımıza bu nazik ziyaretinden dolayı teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun, var olun.
Şunu da şöyle. Bizi kabul ettiniz. Öncelikle size tabii ki konuşmayı vereceğiz. Bizi kabul ettiniz.
Tabii şunu bir şey yapalım. Mesela
Aday adaylık başvurumuzu aldınız. Güzel Arifiye'mize hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Pardon.
Sözü büyüğümüze verelim önce.
Sayın Belediye Başkan adaylarımız, sayın misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. E, bugünkü e, yani bu zamana kadar aday adaylarımız ondu. Şimdi bu on birinci oldu. on birinci aday adayımız. E, Allah hakkında hayırlısını nasip etsin. Çıkmış olduğu yolda başarılar diliyoruz. Bu bir süreçtir. Bu süreçte herkes aday olabilir. Herkesin hakkı var. Ama teveccüh ettiler, gösterdiler kendileri, aday oldular. Bu adaylık sürecinde yine teşekkür ediyorum. Çıkmış olduğu yolda başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin. Ee, aday, adayı hepimizin aday adayımızdır. Buradan kim gelirse, hangi bir adayımız, aday adaylarımızdan hangisi gelirse bizim adayımızdır. Biz onunla beraber yola devam edeceğiz. Ee, bizim için aday önemli değildir. Bize yukarıdan, e, e, genel merkezimizden kimi gösterirseler seçimi hep beraber, hep birlikte, ha velev ki gösterilmedi. Yani bir aday, o da bize destek verecek bir diğer adaylarımıza, onlarla beraber yola devam edeceğiz. Burada Arifiye'ye hizmet etmek için en güzel hizmetleri yapabilmek, hep birlikte bu yola devam edeceğiz. Küsmek, darılmak yok.
Asla.
Eyvallah. Bizim liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, onun yolunda e, o, yani uygun adımlarla gideceğiz.
Evet. Allah başımızdan eksik etmesin Cumhurbaşkanımız.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Amin.
Ben hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sözü başkan adayımıza bırakıyorum. Buyurun.
Başkanım öncelikle teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sayın İlçe Başkanım, değerli Arifiye'mizin ilçe yönetim kurulu üyeleri, benim gönül dostlarım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Cenab-ı Allah bu ülke için, Cenab-ı Allah bu ülke için yapacağımız hizmetlerde öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin. Biz AK Parti'yiz.
Bizde o, bu, şu yoktur. Bir vardır, beraberlik vardır. O yüzden sevgili başkanımızın dediği gibi üç dönemdir belediye başkanlığımızı yapan Sayın İsmail Karakullukçu Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Ben Arifiye'de bunca günden beri gezerken çok güzel bir belediyecilik anlayışı, güzel bir belediyecilik gördüm. Kendisine buradan hem selamlarımı hem hürmetlerimi gönderiyorum. Ağabeyimizdir, başımızdadır. Hakkında verilecek karar onun için de hayırlısı olsun. Ama Arifiye'ye AK Parti belediyeciliği çok güzel hizmetler yapmıştır. Benim burada aday aday olmamdaki en önemli amaç tarafımdır. Biz AK Partiliyiz. AK Partili olmak demek buradaki her arkadaşımızın bu koltuklarda oturmaya hakkı var demektir. Ben bu aday adaylığı sürecimde Sayın İlçe Başkanımdan, değerli dostlarımdan, yönetim kurulumdan, kadın kolları başkanımdan, gençliğimizden, gençlik kolları başkanımızdan çok güzel sefa gördüm. Hiçbir cefa görmedim. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Arifiye'ye geldiğim günden beri, Arifiye'de oturduğum günden beri, Arifiye'de geçen zamanımdan beri, Arifiye'de bir tane kötü insana rastlamadım. Allah Arifiyelilerden razı olsun. Nasıl ki geçen dönem Akyazı'ya Sayın Cumhurbaşkanımız ilçe birincisi, Türkiye birincisi, bölge birincisi olarak geldiyse bana görev düştüğü takdirde buradan sözüm olsun taraflı tarafsız herkesle, ilçe başkanımla, yöneticilerimizle, yönetim kurulu üyelerimizle birlikte Arifiye'yi yine birinci yapacağız ve Akyazı ilçemizi geçeceğiz. Çok çalışacağız. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Ben o yüzden bu saatte, bu çalışma saatinde buraya geldiniz. Hepinize öncelikle teşekkür ediyorum. Sorunlarımızın dağ gibi olduğunu falan düşünmeyin. Çok güzel bir belediyeye güzel hizmetler yapmak için yürüyeceğiz. Hepimizin, her aday adayının güzel projeleri var. Hepsini buraya gelip evraklarını teslim ettiklerinde önce aradım ve hepsi de çok teşekkürlerini etti. Biz içeride biriz, dışarıda biriz, her zaman biriz. O yüzden bizden bu süreçte hiç kimse hiçbir şekilde ayrılık beklemeyecek. İri olacağız, diri olacağız. Son sözümde yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Özellikle hikayesini beni çok etkilediği Aybüke öğretmenimizi buradan saygıyla anıyorum. Tüm şehitlerimize Rabbimden tekrar rahmet diliyorum. Onların bize bıraktığı bu güzel ülkeyi, bu güzel mirası İnşallah bizler iyi koltuklara geldiğimizde sizler bize yardım ederek hep birlikte bu ülkeyi güçlü kılacağız arkadaşlar. Bizim başka gidecek ülkemiz yok. Allah şehitlerimizden tekrar tekrar razı olsun. Aynı zamanda Sayın Aziz Duran'ın da bugün Sakarya'da belediyeciliğin mimarlarından olan Aziz Duran'ın da ölüm yıl dönümü, kendisini rahmetle anıyorum. Aynı zamanda benim çok yakın dostum olan yönetim kurulundan değerli Hüseyin abimizi bugün defnettik. Bir de yakın bir dostum vefat etti. Eğer Sayın Başkanımız müsaade ederse sevdiklerimizin ruhuna bir El Fatiha'yla sözlerimi tamamlamak istiyorum.
Eyvallah. Buyurun.
Allah hepinizden razı olsun.
Bravo başkanım. Bravo.